Merhabalar. Gelişen teknolojiyle, internetle, dünyanın global hale gelmesiyle artık işler çok ama çok kolay. Dünya şampiyonuyla, dünya satranç şampiyonuyla dalga bile geçebilirsiniz. Hem de herkesin göz önünde. Yapmanız gereken Magnus Carlsen'in sahibi olduğu online satranç sitesinden bir üyelik almak. Sonra o e, amatörlere veya üyelere karşı oynarken bir oyun teklif etmek. Denk gelir de oynarsanız ona karşı istediğiniz gibi onunla dalga geçme hakkına sahipsiniz. Niye bunu anlatıyorum? Geçenlerde Magnus Carlsen'in böyle bir e, gösterisi vardı. Üyelere karşı oynuyordu. Beyazlarla oynayan oyuncu Tiger Diger diye bir oyuncu. İşin ilginç yanı, gösterme sebebim de bu oyuncunun Türk olması. İsmi belli değil ama üç dakikalık oyunda beyazlarla Türk oyuncu ne yaptı biliyor musunuz? F üç sürdü. Carlsen şöyle bir baktı. E beş yaptı. Merkeze piyon getirdi. Ve beyazlar H dört sürünce başladı Carlsen wow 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 demeye. Hatta belki şurada mı D beş şah F ikiden sonra demeye başladı. Bu arada beyazlarla oynayan Türk oyuncunun iki bin beş yüz otuz bir gibi bir yıldırım reytingi var. Yani fena bir oyuncu değil kesinlikle. Burada Carlsen gülüyordu ama biraz da siniri bozulmuş gibiydi. Fil C beş şah çekti. E üçten sonra yani burada bir, bir on on beş saniye durdu zaten kendine gelmek için. Ne yapayım acaba, ben de mi onunla dalga geçeyim yoksa normal mi oynayayım dedi. Sonra şöyle bir açıklama yaptı. Ya aslında bu oyunları ben öğretici olsun diye yapıyorum, anlatıyorum ama şimdi onun meydan okumasını kabul ettim. Bu adamı mahvedeceğim demeye başladı. Yani mealen böyle sözler, birebir çevirmiyorum. Yani burada ezeceğim, mahvedeceğim. Yani rakibin yaptığı bu hamleleri doğal olarak bir aşağılama olarak aldı. E ne denir bu durumda? Etme bulma dünyası. Yani sen canlı yayında ödüllü bir turnuvada şah E iki oynarsan başkaları da sana bunu yapar. Daha ne denir? İlk taşı günahsız olan atsın denir. Efendim daha ne denir? Dünya şampiyonu bunu yaparsa, büyük usta bunu yaparsa amatörler neler neler yapar. Neyse devam edelim. Ya eğleniyoruz, eller havaya. Ne olacak yani? Eğlenceli bir oyun. D dört yaptı. Mahvedecek ya. Fil D üç, F beş yükleniyor Carlsen. At E iki, at F altı, H beş yapıyor. Oo, bizim oyuncumuz eller havaya modunda takılıyor öyle H beş. Carlsen ise kızmış. E dört geliyor. Güçlü hamle. Fil C dört, at C altı ve tabii beyazlar rezil bir durumda. Yani bu aslında şunu gösteriyor. Satranç böyle oynanmaz. Ama oynuyor mu? Oynuyor. Yani yıllar evvel şunu düşünüyorum. Bir büyük usta Simultane gösterisine gelse, bir dernekte, bir ortamda bir oyuncu ustaya karşı, hele hele bir dünya şampiyonuna karşı böyle oynasa herhalde ensesine bir şaplak yerdi. Eleştirilirdi, kınanırdı. Yani zaten asla böyle bir şey yapmaya cesaret edemezdi. Ama ben de artık genel eğilim böyle eller havaya modunda eğleniyoruz, ne güzel. Yani dünya şamp helal olsun. Dünya şampiyonuna böyle oynamış, dalga geçiyor dünya şampiyonuyla. Türk'ün gururu diyorum. Dalga mı geçiyorum, ciddi mi söylüyorum ben de bilmiyorum artık yani. Takılalım hadi. E alır D dört kırıyor bizim Türk oyuncumuz. At alır D dörtten sonra başı dertte, açarak şahlar var. Vallahi kırmasaydı, ciddi ciddi de analiz ediyoruz. Burada beyazların nasıl gelişeceği belli değil. E alır D dört, at alır D dört, şah F bir yapınca F üç piyonunu kaybetti. E F, G F, at alır F üç. Dağıldı bizim Türk oyuncu. Ama burada bir D dört patlattı. Carlsen böyle hırslı bir durumda mahvedeceğim falan derken at alır D dört yapınca aa dedi, burada çok üzüldü. At alır D dörtten sonra çünkü vezirleri değişmek zorunda kalıyor. Fil alır D dört yaparsa C üç vezirler değişilecek. E mecburen vezir alır D dört yapıyor. Zaten bizim Carlsen artık böyle kodlamış kendini, oyun sonu girmeye eğilimli. Yani eleştirmiyorum, oyun sonlarında çok iyi oynuyor ama öyle bir tarz tutturmuş. Vezirleri değişiyor. Vezir alır D dört, fil alır D dört ama Carlsen arada şikayetçi. Ya böyle olmamalıydı, bunu saymıyorum. Bu adamı mat edeceksin tarzında nasıl oyun sonuna girdi? İki piyon altta ama nasıl yaşadı falan diye tadım kaçtı falan böyle konuşmalar. Yani canı sıkkın F üç şah F ikiyi görünce. Devam edelim. Böyle bizim Türk oyuncu oynuyor. Fili aldı bakın burada. Kaleyi bıraktı. Bayağı da cevval oynuyor aslında. Yani Carlsen de takdir etti. Buradan geldi, şöyle bir çatal konumları var. H beşte topladı Carlsen. At alır C yedi şah. Kaleyi de aldı. Şah F iki yaptı. Şahı gelince şöyle bir hamle güzel açarak file saldırdı ve fil de piyona saldırıyor. Carlsen hatta burada şey diyordu ya, iki piyon öndeyim ama rakibe de fil çiftinden dolayı biraz kompansasyon verdik. Yani oyun verdik gibilerden konuşuyordu. Fil D beş yaptı. Kırdı bizim oyuncu, Türk oyuncu. Oysa Carlsen fil E iki bekliyordum dedi. Gerçekten de fil E iki atı istiyor. E, G alır H altı, fil alır, fil alır H beşten sonra evet siyahlar iki piyon fazla ama hiç ama hiç kolay değil. Ya kazanır tabii bunu ama bir yıldırım oyununda e, hele hele Carlsen'e avans verip iki üç tempo avans verip F üç, şah F iki, H dört, H beş yapıp böyle bir e, oynanabilecek bir oyun sonuna girmekte Carlsen için oldukça sinir bozucu. Burada yani bekliyorsunuz ki Carlsen ezecek, kızdı etti falan, olmadı. Hadi bir şey demeyeyim. İşte burada böyle oynuyorlar.
Böyle buralarda bu adam benim ne diyor? Benim mod, mu, şeyimi bozdu, moralimi bozdu. Ona benzer bir laflar var. Yani canımı sıktı falan filan. E çünkü adam F üç şah F iki oynadı. Kıran kırana mücadele devam ediyor. Bakın bunu da aldı. Yani gitti bunu da aldı ama yani şöyle düşünün, burada o kadar yani neler neler oldu. İki piyon diyorum pardon. Piyon da geri aldı. Yani kötü durumda bir de Carlsen'i kandırıp piyonu geri alıyorsun. Helal olsun. Tiger Tiger'a. Kimse artık bilmiyorum yani kendini ispatlayamaz ama e, bu videonun altına bir yorum atarsa sevinirim. İşte böyle oynuyorlar burada. Yani yaşam sevincimi aldı mı diyordu, götürdü mü diyordu Carlsen ne? Burada tam piyon kazandım derken bir tane daha bunu da aldı. İşte böyle iki piyon ama Türk kardeşimiz güzel bir temsil e, yaptı. F üç, şah F iki, H dört, H beş ile Türk'ün gücünü gösterdi. Eğlendik mi? Eğlendik. Teşekkürler Carlsen. Zaten e, bizi eğlendirmenle de e, meşhursun. Bunu da seyirciye verdin. Helal olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oyunu beğendiniz mi beğenmediniz mi bilmiyorum. Herkese iyi günler dilerim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.